Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk defa biriyle arkadaş oldum. Yani ben de balerin kostümü aldım. O da balerin kostümü giymiş. Fotoğraf çekiniyorum. Biri geldi. Ben okuma yazma bilmiyorum bu arada. Bu arada ben beş yaşındayım. Eğer arkadaşlar beş yaşında olan birini görürseniz şöyle deyin. Eğer beş yaşında oluyorsanız altı yaşında oluyorsunuz demektir. Babanıza, annenize söylemeyi unutmayın ve kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Tamam mı? Hayır demeyin sakın. Vallahi çok üzülürüm. Vallahi okuldan geliyorum. Vallahi ben bu kostümü daha yeni aldım çünkü karnemi aldım. Böyle, böyle artık elimde kullanmıyorum. Aslında kullanıyorum da birazcık kullanıyorum. Bakın yeni bir sopa aldım. Böyle bir sopa. Dans edeyim mi? Lay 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 lay. <laughs> Bakalım takipçim neymiş? Aa, evet. Bu arada şu şu var ya şu pet tişörtlü olan. O beni bu arada onun davetiyelerini görüyorum. Ama bir türlü arkadaş isteği yapıyorum ama olmuyor. Dın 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 dın. Dın dın. Ne diyor? Ne diyor?
Hoşça kal yazıyor. Çıkacakmış.
Aa, çıktı. Dın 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 dın. Arkadaşlar ba balerinli diğer arkadaşım oyundan çıktı diye çok üzülüyorum. Onu geri getirmek için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar oynar o sırada arkadaşlar. Ama o şarkı da nereden geliyor söyleyeyim mi? Anne babam telefonda bir şey izliyor. Böyle işte yeni güncellemede ne geldi size göstereyim. Böyle paketten. Ben bazılarını aldım balerin kostümünü aldığım için. Ve harcadığım için bir ve dokuz kaldı. Arkadaşlar.
Oğlum bu ne? Ben bu paketi görmedim. Aa bak. Arkadaşlar bu bu süpürge var ya, bu süpürge babamda da var, hem de Halloween'de de var. Arkadaşlar. Hem de bir şey daha göstereyim. Bu da Halloween'de var. Böyle bomba. Tuvalet bombası. Arkadaşlar ben bunun kız olanını aldım zaten. Zaten siz biliyorsunuz. Böyle yeni bir zırh gelmiş. Böyle parlak geliyor. Bu neyden parlak geliyor? Şöyle şöyle inceleyeyim. Hepsinden parlak geliyor, anladım çünkü. Çünkü ne söylemeyeceğim, siz tahmin edeceksiniz yorumları. Arkadaşlar size bir bilmece, bilmece soracağım. beş artı beş iki, beş artı beş kaç eder? Onu yorumlara yazın, tamam mı? Peki iki artı iki kaç eder? Onu da yorumlara yazın. İki tane soru soracağım arkadaşlar. Ve hepinize hoşça kalın.